Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Nasıl gidiyor? Zımba gibisiniz, çok güzel. Şimdi de fizik dersimize başlıyoruz. Fiziksiz hayat geçmez. Evet. Devam edelim. Üreteçlerin seri ve paralel bağlanması bugünkü konumuz. Elektrik ve manyetizma ünitesine devam ediyoruz. Elektrik devreleri ikinci kısmındayız. Üreteçlerin seri ve paralel bağlandıklarında ne olduklarını öğrenmiş olacağız bu dersimizde. Evet, üreteç deyince ne anlıyoruz? Önce bir bunu bir hatırlayalım bakalım. Kimyasal, mekanik ya da başka türdeki herhangi bir enerjiyi elektrik enerjisine dönüştüren her araca üreteç denir. Kimyasal enerjiyle olabilir, mekanik enerjiyle olabilir, dinamo gibi ya da başka güneş enerjisi panelleri falan filan var. Bunların hepsi bir tür üreteçtir. Hangi tür enerji olursa olsun sonucunda eğer elektrik enerjisine dönüşüyorsa onun adına biz kısaca üreteç diyoruz. Piller ve bataryalar, cep telefonu bataryaları ya da dizüstü bilgisayarın bataryaları üreteçlere örnek olarak verilebilir. Piller elektrik devresinde şu şekilde gösteriliyor. İki tane düz çizgi, birbirine paralel olan, birisi uzun birisi kısa. Uzun olan artı uç, kısa olan eksi uçla ifade edilir. Şuradaki resimde de bazı pillerin nasıl göründüklerini göstermiş oluyoruz. İşte dokuz voltluk piller var. İşte büyük e, piller var. İşte kumanda pilleri dediğimiz piller var. Kalem piller var. Bunların dışında da bunların dışında da on sekiz altı yüz elli pilleri dediğimiz piller vardır. E, dizüstü bilgisayarlarınızın bataryaların içinde yer alan küçük hücreler bunlardan meydana gelir. Bunları daha sonra göreceksiniz zaten. Peki üreteç ne iş yapar? Üreteç iki kutbu arasında, yani artı ile eksi arasında uzun süreli, burası önemli, ve sabit. Uzun süreli bir saat, iki saat, üç saat, beş saat neyse uzun süreli, yani bir anda değil. Bazı şeyler vardır, devre elemanları vardır. Çok kısa sürede elektrik verebilir size. Elektroşok cihazlarının içerisinde vardır bunların örneği. Adının ne olduğu şu anda önemli değil. Ama bunlar uzun süreli olmadığı için üreteçlerin yaptığı işi yapmış olmaz. Bizim üreteçleri kullanma amacımız bu değil. Cep telefonu alıyorsunuz, bataryasının uzun süre gitmesini istiyorsunuz tabii ki. Ha, buradaki uzun süreden kastım öyle üç gün beş gün falan değil. Öyle de olabilir tabii ki. Onda da bir mahsuru yok. Eskiden vardı ama şimdi artık cep telefonu bataryaları falan gittikçe daha az dayanmaya başladı. Neden? Bir, artık cep telefonlarımız daha fazla elektrik kullanma ihtiyacı hissediyor. İki, Cep telefonu bataryaları cep telefonu özellikleri kadar hızlı gelişemiyor. Dolayısıyla biri daha hızlı geliştiği için ekranlar büyüyor, da bir sürü özellik ekliyorsunuz falan filan. Bu da cep telefonunun bataryasının daha hızlı tüketmesine sebep oluyor. Ama bataryayı istediğin kadar büyütemiyorsunuz. Büyütmek için ağırlaştırmanız gerekiyor. Batarya pahalı bir şeydir, aynı zamanda maliyeti arttırır. O yüzden biri olduğu yerde kalıyor ama öteki sürekli geliştiği için bataryalar gittikçe daha azalmaya başlıyor. Tabii ki bazı firmaların, bazı şirketlerin bataryalar çabuk bitsin falan filan diye yaptıkları şeyler falan var. O aramızda kalsın, o bu konumuz değil. Üreteçleri bağlayacağız. Yani tek başına bir üreteci tek başına da kullanabilirsiniz. Birkaç tanesini bir araya getirip de kullanabilirsiniz. Birkaç tane bir araya getirip kullandığınız zaman üreteçleri bir şekilde bağlamış oluyorsunuz işte. Seri bağlama, paralel bağlama, karışık bağlama diye üç tane bağlama şekli vardır. Burada basit bir devre görüyoruz. Devrede elektrik harcayan bir eleman, direnç olabilir, ampul olabilir, başka bir şey de olabilir. Bir de burada bağlanmış olan üreteçler var. Üreteçlerin seri bağlanması. Seri bağlamak ne demektir? Üreteçleri, yani elektrik enerjisi üreten kaynakları bir hat üzerinde hizaya dizmek demektir. Bir hat. K'den çıkıyorsunuz, L'ye doğru giderken hop bir hat üzerinden gitmiş oluyorsunuz. Burada da görüyorsunuz üç tane üreteç var. Bunlar bir çizgi üzerine bağlandıkları zaman bunlar seri bağlanmış demektir. Peki bunlar seri bağlanınca ne oluyor? Seri bağlanınca seri bağlamanın da kendi arasındaki şekli vardır. Bir seri bağlama, iki seri ters bağlama. Burada şu anda seri bağlamayı anlatacağız. Seri düz bağlama diye de biliriz. Düz bağlamada artı eksi artı eksi artı eksi sırayla ritmik olarak değişiyorsa, yani kutup işareti ritmik olarak değişiyorsa artı eksi artı eksi artı eksi artı eksi diye gidiyor. Bu seri ve düz bağlama demektir. Burada ne yapacağız? Üreteçlerin voltajlarını toplayacağız. O zaman V bir artı V iki artı V üç artı nokta nokta varsayar. Burada üç tane olduğu için üç tane yazdım. Topladığınız değer toplam voltajı vermiş olacak size. Bunlar seri bağlandıkları zaman hangisinden hangi akım geçiyorsa diğer hepsinden de o akım geçer. Yani bundan geçen akım ile bundan geçen akımın farklı olma şansı yok. Bundan geçen akımın farklı olma şansı yok. Hepsinden aynı akım geçmek zorunda. Hepsinden I kadar akım geçmek zorunda. Dolayısıyla I bir eşittir I iki eşittir I üç, o da eşittir I diyoruz. Seri bağlı olunca, seri ve düz bağlı olunca voltajlar toplanıyor ama akımlar hepsinde aynı olacak.
Örnek yapalım bir tane. Şurada görüyorsunuz iki tane üreteç var. Bunlar hem seri hem de düz bağlanmış. Seri bağlandığını nereden anladık? Bir hat üzerinde olduğu için. Peki düz bağlandığını nasıl anladık? Bakalım. Artıdan başladım eksiye. Artıdan başladım eksiye. Artı eksi artı eksi sırayla gidiyor. Yani eksiden eksiye geçmiyoruz. Artıdan artıya geçmiyoruz. Demek ki bu seri ve düz bağlı demektir. Ne yapıyoruz o zaman? Topluyoruz. V bir artı V iki. beş artı üç o da eşittir sekiz volt diyoruz. Fakat birinden ne kadar akım geçiyorsa bu tarafa doğru akım geçer ya da bu tarafa doğru akım geçer. O sizin hangi yönde aldığınıza göre değişebilir. Pilin içerisindeki elektrik akımı eksiden artıya doğru geçer. O yüzden öyle gösterdim. Dışarıda artıdan eksiyedir ama pilin içinden eksiden artıya doğru geçer. Bundan da I akımı geçer. Bundan da I akımı geçer. Üreteçlerin ters bağlanması. Ters bağlanması için öncelikle seri olması gerekiyor. Yani bir hat üzerinde olması gerekiyor. Ama ters bağlama var burada. Buna dikkat edeceğiz. Şurada görüyorsunuz iki tane ayrı devre var. Çünkü üreteçten hangisinin büyük hangisinin küçük olduğunu bilmiyoruz. İki duruma göre de yapacağım. Burada bir üreteç var. Artı üç var. Eksi üç var. Burada da eksi üç var. Artı üç var. Dikkat edin. K noktasından L noktasına giderken bir hat üzerinden gittim. Bu seri bağlı olduğunu gösterdi bize. Kutup işaretine gelince K'den bu tarafa doğru giderken artıdan eksiye geçtim pilde. Sonra bu pilden diğer pile doğru giderken eksiye geldim. Ne oldu? Hı? Ne oldu? Eksiden eksiye gittim ben. Eksiden eksiye gidince ne olacak? Ters bağlanmış olacak. Artıdan artıya gidince ne olacak? Yine ters bağlanmış olacak. Artıdan eksiye gidince düz bağlı. Eksiden artıya gidince yine düz bağlı. Dolayısıyla bu ters bağlıdır. Burada hangisinin daha büyük olduğunu bilmiyoruz. Mesela V bir büyüktür V iki olmuş olsun. Bunlar ters bağlanınca birbirinden çıkartacağız ama kimden kime çıkartacağız? Tabii ki büyük olandan küçük olanı çıkartacağız. V bir eksi V iki. Peki akım hangi yönde geçecek burada? Hangi yönde geçecek? Büyük olan bataryanın geçirdiği yönde gidecek. Burada V bir daha büyükse bu tarafa doğru elektrik akımı geçer. Çünkü pilin içinden eksiden artıya doğru gidiyordu. Unutmayın. Şok, şok, şok. Pilin içindeki elektrik akımı eksiden artıya gidiyormuş. Oysa biz akımı artıdan eksiye gidiyor olarak biliyorduk. Pilin dışında evet, içinde öyle değil. Dolayısıyla bunun akımı bu tarafa doğru olduğu için bundan geçen akım da bu sefer bu tarafa doğru olmak zorunda. Yani buradaki elektrik akımını buradaki eksiden buradan artıya doğru göstermiyoruz. Bu devreden geçen net akımdır. Şuradaki akım net akım. Evet. Buraya geliyoruz.
Burada da yine iki tane üreteç var. Bu sefer V iki büyüktür V bir olmuş olsun. Bunlar ters bağlı olduğundan dolayı birbirinden çıkartılması gerekiyor. V iki eksi V bir olacak. V ikiden V biri çıkarttık. Büyükten küçüğü çıkarttık. Peki akım hangi yönde geçecek? E, tabii ki büyük olan bataryanın istediği yönde geçecek. Büyük olan batarya bu tarafa doğru geçirdiğinden dolayı akımı buradaki akım bu tarafa doğru geçecek. O yüzden bundaki akım da yine bu tarafa doğru geçmek zorunda. Bunun eksisinden artısına gitmeyecek. Çünkü bu büyük olduğu için bu ne derse o. Ben ne dersem o olacak diyor yani büyük batarya. Örnek yapalım hemen bir tane. Evet, burada iki tane batarya görüyorsunuz. Bağlanmış üreteç görüyorsunuz. Birbirine bağlanmış. Bir hat üzerinde bağlandığından dolayı bunlar seri bağlıdır. Kutup işaretine bakıyorum. Artı, eksi, eksiden eksiye gitmiş. Eksi, artı. Eksiden artı eksiye gittiği için nasıl bağlı bu? Ters bağlı. Ters bağlı olduğu zaman ne yapıyorduk biz? Çıkartıyorduk. Kimden kime çıkartacağız? Büyük olandan küçük olan çıkartacaksınız. iki volt kalacak. Peki akım hangi yönde geçecek? Büyük bataryanın istediği yönde geçecek. Bu tarafa doğru geçecek. O zaman bundan da yine akım bu tarafa doğru geçer. Burada bir not, bunu unutmayın. Önemli bir nokta. Üreteçlerin uçları arasındaki potansiyel fark ne olursa olsun, seri bağlı üreteçlerin her birinden eşit miktarda akım geçer. Şu ana kadar yaptığım şey not olarak almanızı istiyorum. Evet, başka bir bağlanma şekli üreteçlerin paralel bağlanma. Paralel bağlama nedir? Üreteçleri bir hat üzerine değil de bir üreteci diğerinin üzerine gelecek şekilde ya da bir üretici diğerinin altına gelecek şekilde bağlamak demektir. Şurada görüyorsunuz basit bir devresini. Bunun geometrik olarak paralel olmasıyla hiçbir ilgisi yoktur. Yani bu çizginin bu çizgiye paralel olması gerekmiyor. Geometrik paralelliği kastediyorum. Hani iki doğru olacak, birbirine paralel olacak falan filan var ya geometride. Onu kastetmiyoruz. Burada ne olacak? Bir noktaya geldiğim zaman yol ayrımları olması lazım. Her bir yol ayrımında batarya varsa eğer o yollar birbirine paralel bağlanmış demektir. K noktasına geldiniz. Buradan gidebilirsin, buradan gidebilirsin, buradan gidebilirsin. Maşallah önüne üç tane yol çıkmış. Hangisini istersen git. O yoldan her birisi birbirine paralel bağlı demektir. O yolda ne var? Direnç var. Dirençler paralel bağlı olur. O yollarda ne var? Pil var. Piller birbirine paralel bağlı demektir. Lamba varsa lambalar birbirine paralel bağlı demektir. Üreteçlerin paralel bağlı olması da bu anlama gelecek. İlla bu çizgiler birbirine paralel, geometrik olarak paralel olmak zorunda değil. Evet, peki paralel olunca ne oluyor? İşler biraz karışıyor gençler. Aramızda kalsın, işler biraz karışıyor. Ve bu karışmayı engellemek için de, işinizi kolaylaştırmak için de, işimizi kolaylaştırmak için de Paralel bağlı olan kollardaki voltajlar aynı verilir. Nerede? Sorularda. Neden? Çünkü onlar farklı değerler alırsa hesaplaması için oldukça karışık işlem yapmak zorunda kalacağız. Böyle bir şey yapmayalım diye kolaylık olması için hepsinin voltajı eşit verilir. Evet, paralel bağlama bu şekildedir. Ama voltajının ne olduğunu kolayca hesaplamak için, kolayca hesaplamak istiyorsak biz hep V bir eşittir V iki eşittir V üç olarak verilir. Bu kol üzerinde bir, birkaç tane olabilir. Onu kastetmiyorum. Kolları arasındaki voltajlar eşit olmak zorunda. Size verilen soruda. Bana verilen soruda. Yoksa diğer türlü işlem karışıyor. Birkaç işlem yapmanız gerekiyor. Farklı işlemler yapmanız gerekiyor. Peki böyle olunca ne oluyor? Hepsi de tek bir voltaj değerine eşit olmuş oluyor. altı volt, altı volt, altı volt, altı volt olur toplam voltaj. beş volt, beş volt, beş volt, beş volt olur. Yani piller paralel bağlıysa eğer kaç tane pili paralel bağlarsan bağlayın, voltaj hep bir tane pilin voltajına eşittir. E peki biz affedersiniz şey miyiz? Neden öyle bir şey yapıyoruz ki? Neden pilleri paralel bağlayıp duruyoruz ki? Nasıl, madem ki voltaj değişmeyecek, bir tane bağla bitir kardeşim. Niye diğerini ekliyorsun ya? Derdin ne senin? Amacın ne? Var mı bir amacın? Tabii ki var. Onun da bir amacı var. Kızmamak lazım. Pilleri seri ya da paralel bağlamanın farklı amaçları vardır. Pilleri seri bağlarsanız evet voltajı yükseltmiş olursunuz. Pilleri paralel bağlarsanız eğer evet bataryanın dayanma süresini uzatmış olursunuz. O pil daha geç biter. Daha uzun süre elektrik almayı sağlamış olursunuz. Ya bak, voltaj değişmiyor ama akım verme süresini uzatıyor. Pilin bitmesini uzatıyor. Daha zor bitiyor. Daha geç bitiyor. İşimize yarıyor yani, değil mi? Evet. Farklı kullanım amaçları var yani. Örnekle devam edelim. İki tane üreteç var burada. Bu üreteçlerin paralel olduğunu görüyoruz. Bir üretecin artı ucundan diğer üretecin artı ucuna gittiniz. Aynı üretecin eksi ucundan da diğer üretecin eksi ucuna gittiniz. S, aha size paralel bağlı üreteçler. Ters bağlı olanlarda sadece artıdan artıya, sadece eksiden eksiye gidebiliyordunuz. Burada ise artıdan artıya, eksiden eksiye gidebiliyorsunuz. O zaman onlar paralel bağlı. Evet. Yani bunlar ters bağlı olmuyor. Hocam artıdan artıya gittim. Ters bağlı değil miydi? Evet. Sadece artıdan artıya gitseydin ters bağlı olacaktı. Ama burada eksiden eksiye de gittin. O zaman paralel bağlı olmuş oldu. İkisi de dört volt diye vermiş miyim ben size? Vermişim. Neden? Hesaplaması kolay olsun diye. Toplam voltaj ne kadardı burada gençler? dört volt. Bir tanesi kadardır. Kaç tane olursa olsun. İsterse kırk tane pili böyle bağla. Voltaj, potansiyel fark hep bir tane pilin voltajı kadardır.
Bundan da bu yönde akım geçer. Bundan da bu yönde akım geçer. Sonra ikisi beraber toplanıp buradan geçerler. O ayrı bir konu. Evet, şimdi geliyoruz üreteçlerin karışık bağlanmasına. Bu, bu anlama kadar seri ve paralel bağlamayı söyledik. Şimdi devrelerde hem seri hem paralel bağlamayı beraber kullanırsak o da karışık bağlama olur. Yani içinde hem seri bağlama var hem de paralel bağlama var durumu. Örnek üzerinden gidelim. Bakın burada üç tane üreteç var. üç tane üreteçlerden bazıları paralel, bazıları seri. Mesela şu beş voltluk üreteçler paralel bağlı. Nereden anladık bunu? Artıdan çıktım artıya. Eksiden çıktım eksiye gidebiliyorum. Bunlar paralel bağlı demektir. Bunlar paralel bağlı olunca şurası paralel oldu şimdi. Bunlar paralel bağlı olunca ne oluyor? Voltaj bir tanesinin voltajı oluyor. O zaman bu devreyi ben izninizle bir daha çizeceğim. Bu devre şu hale gelmiş olacak. Burada bir tane üreteç var. Burada da eskiden kalan üreteç var. Şurası şunlar. Yani beş volt. Çünkü pilleri paralel bağladığınız zaman kaç tanesini bağlarsanız bağlayın, voltaj hep bir tanesinin voltajı kadardı. Bu beş volt. iki tane var ama bir tanesini alıyorum yani. üç tane var ama bir tanesini alıyorum. beş tane var ama bir tanesini alıyorum. Hangi durumda? Paralel bağlıyken. üç voltluk e, bataryanın voltajını buraya yazıyoruz. Şimdi bunlar ne oldu bakın. Burada iki tane batarya var. Artı, eksi, artı, eksi sırayla gidiyor mu? Gidiyor. Bunlar seri bağlı, bir düz bağlı. Ne yapacağız burada? Bu, bu sefer burası seri bağlı olmuş oldu. Seri bağlı olunca ne yapıyorduk? V toplam eşittir beş artı üçten ne yapıyor? sekiz volt yapıyor. Toplam voltaj sekizmiş burada. Ama şöyle toplamıyorsunuz yani beş artı beş on. üç de burada var, on üç olmadı. Paralel bağlı olanlardan bir tanesini alıyorsunuz. Seri kaç tane varsa hepsini alıyorsunuz. Cevap sekiz volt olmuş oluyor. Evet, geldik üreteçlerin tükenme sürelerine. Üreteçlerin farklı tükenme süreleri vardır. Büyük piller daha geç biter, küçük, küçük piller daha erken biter. Bunu biliyoruz. Ama özdeş olan pilleri farklı farklı şekillerde bağlayarak farklı sürelerde tükenmesini sağlayabilirsiniz. İki tane üreteciniz varsa elinizde, o üreteçleri seri bağlarsanız eğer, seri ve düz bağlarsanız eğer, üreteçlerden çok fazla akım çıkar, çok fazla voltaj çıkar ve dolayısıyla da piller çabuk biter. Ama o pilleri birbirine paralel bağlarsanız voltaj değişmez. Yani ikisinde de aynı voltaj olmuş olur. Voltaj değişmez fakat iki tane pili paralel bağladığınız için sanki sırayla kullanıyormuş gibi olur. Yani bir birini takmışım, bir de diğerini takmışım gibi olur. O yüzden de tükenme süresi daha uzun olur. Daha geç bitmiş olur.
O yüzden demek ki üreteçlerin tükenme süresi üreteçten geçen akım ile ters orantılıdır. Bir üreteçten ne kadar büyük akım geçiyorsa o kadar çabuk biter. Ne kadar küçük akım geçiyorsa o kadar yavaş biter. Herkesin cep telefonu var. Herkesin cep telefonu bataryasının ne kadarlık olduğunu bildiği bir rakam var. Cep telefonu bataryasına bakarsanız üstünde şu öyle bir ifade görebilirsiniz. iki bin beş yüz mAh. Ne demek bu? Miliamper saat. Bu bataryanın ne kadar enerji sağladığını gösteren bir rakamdır. Bu ne anlama gelir? Ee, sizin bataryanız eğer yirmi beş miliamper M A, küçük m büyük A, miliamper demektir. yirmi beş miliamper elektrik çekerse eğer yüz saat dayanacak demektir. Çünkü bunların çarpımı iki bin beş yüz yapıyor. Eğer sizin cep telefonunuz iki yüz elli miliamper elektrik çekiyorsa on saat dayanacak demektir. Çünkü bunların çarpımı iki bin beş yüz yapıyor. Eğer sizin cep telefonunuz iki bin beş yüz miliamper çekiyorsa bir saatte bitecek demektir. Gördüğünüz gibi buradaki akım küçükse süre uzun. Akım büyükse süre kısalmaya başlıyor. Üreteçlerin dayanma süresiyle akımları ters orantılıdır. Mesela bir tane pil. Şöyle düşünün. Üreteç, batarya ne dersiniz deyin. Diyelim ki tek başına devreye bağlandığı zaman altmış dakika elektrik veriyor. Eğer bu iki tanesini bir şekilde seri bağlayıp devreye bağlarsanız ne olur bu sefer? Devreye daha çok akım verir, öyle değil mi? Çünkü V V iki katına çıkmış olur. iki V olmuş olur. O zaman ne olur? E, güzel de iki katına çıkmanın bir bedeli var. İki katına çıkıyorsa çabuk bitecek demektir. otuz dakikada biter. otuz dakikada biter. üç tanesini seri bağlarsanız eğer yirmi dakikada biter. Anladınız mı aradaki bağlantıyı? Bir tane varken altmış dakikada bitiyor. İki tane seri bağlıyken otuz dakikada bitiyor. Üç tane seri bağlıyken de yirmi dakikada bitiyor. Ne oldu bakın burada? Anladınız değil mi? Ee, ne oldu bakın burada? Anladınız değil mi? altmış çarpı bir. Ne yaptı? altmış. otuz çarpı iki. Ne yaptı? altmış. yirmi çarpı üç. Ne yaptı? altmış. Demek ki bir pili ne kadar seri bağlarsanız bağladığınız pil kadar süre kısalmış olur. Evet gençler, bugünkü dersimiz bu kadar. Bu dersimizde üreteçlerin ne olduğunu, nasıl bağlandıklarını, e, voltajlarını ve akım değerlerinin geçme sürelerine arasındaki ilişkinin ne olduğunu anlamaya çalıştık. Daha sonraki derslerde görüşmek üzere. İyi günler. Görüşmek üzere. Bay bay.